Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler üç. Sahabeyi anlamak. Kıymetli kardeşlerim, sahabe efendilerimizin ve büyüklerimizin hayatlarını iyice gözden geçirelim ve onların hayatlarından gerekli dersleri alalım. Çünkü bu dünyada onlar bizler için güzel birer örnektir. Bu sohbetimizde sizlere kısaca Çağrı Yâr-ı Güzin ve Peygamberimizin torunlarının İslam ümmeti için ne kadar fedakarlıklara katlandıklarından bahsedeceğim. İnşallah ders alır, istifade ederiz de Müslümanların bugünlere pek kolay gelmediklerini anlarız. Hazreti Ebubekir Efendimiz ile başlayalım. Hicret yolunda Peygamber Efendimiz ile beraberler. Sıddık-ı Ekber bir önden gidiyor, bir arkadan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma şaşırıyor ve soruyor: Ne oluyor ya Sıddık? İkide bir bir öne bir arkaya gidip geliyorsun. Ya Resulallah, önden hayvanlar gelir parçalar diye, arkadan kafirler gelir diye korkuyorum. Bir darbe olursa ilk kılıç bana gelsin istiyorum. Sana yeter ki bir şey olmasın. Buradan çıkarmamız gereken ders, şeyhimize teslimiyette Hazreti Ebubekir gibi olmak. İşte o zaman füyüzat-ı ilahi akar biiznillahü teala. Medine devrinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'e radıyallahu anh şöyle buyuruyor: Ya Sıddık, halk senden şikayet ediyor. Neden ya Resulallah? Ciğer doğrayıp, kaynatıp, pişirip yiyormuşsun da başkalarına yedirmiyormuşsun. Komşu hakkını bilmez misin? Üzerinde dört cihetinden kırk komşunun hakkı var. Ya Resulallah, yemine hacet yok. İki aydan beri evimde ateş yanmaz, sırf hurma yiyoruz. Ben nereden ciğer bulup da kaynatmışım, sonra da yemişim. Cibril Emin geliyor ve meseleyi izah ediyor. Allah korkusundan Sıddık'ın ciğerleri büryan oldu. Siz o kokuyu duyuyorsunuz. Yoksa dışarıdan bir et ya da ciğer kokmuş değil. Sıddık-ı Ekber hu dediği zaman ciğer kokusu yayılırmış etrafa. Hazreti Ömer radıyallahu anh şefaatine nail et ya Rabbi. Sabah namazına giderken azılı bir kafir tarafından karnı yarılarak şehit edildi. Cerrahlar yarasını iyileştirmek üzereyken Hazreti Ömer, ben öğle namazını kılacağım diyor. Doktorlar, ya Ömer yerinden hiç kıpırdama, yaran derin, durumun daha da kötüye gidecek diyorlar. Bir namaza bin tane Ömer kurban olsun. Namaz için ölecekmişim, ne olur sanki.
Hazreti Osman'ın radıyallahu anh başına gelen ise ciğerlerin dayanamayacağı bir hadise. Kur'an-ı Kerim okurken düşmanlar evinin penceresinden girip Allah sana yeter, o işitendir, bilendir ayetinin üzerine kanını akıttılar. Öylece şehit oldu. Hazreti Ali'yi deve boğazlar gibi boğazladılar. Hazreti Hasan Efendimiz'i radıyallahu anh zehirlediler. Hele Hazreti Hüseyin Efendimizin radıyallahu anh şehadeti içimizi daha da çok yakıyor. Siz İslam'ız diyorsunuz da bize muhalif oluyorsunuz. Resulullah'ı, babamı unuttunuz mu? Diyor. Ama o hainler öldüreceğiz seni diyorlar da başka bir şey demiyorlar. Hazreti Hüseyin Efendimiz kendisini şehit edenlere hitaben size hakkımı helal edeyim, yarın mahşerde rezil rüsva olmayın diyor. Mübarek topuğunu yere vurunca su fışkırmaya başlıyor. Fakat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine şefaat edeyim diye onu da içmiyor. Öylece şehit olup gidiyor. Kardeşlerim, hem onların yolundan gitmek istiyoruz hem de hiç eza cefa çekmeyelim diyoruz. Bu böyle olmaz. Bizler de onlar gibi olmalıyız. Onları örnek almalıyız. Onları anlamaya çalışmalıyız. Mevla Celle Celaluhu onları hakkıyla anlamayı ve örnek almayı bizlere nasip buyursun. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.